Oyun başladı. Soldan Medo. Savaşmaya devam et. Aç bacakları. Nerede?
Aa, kulağım! <laughs> Kulağıma
Oyun başlamasına üç, iki, bir. Oyun başladı. Soldan Medo.
Soldan.
Ha, soldan izle. Dalma. Sağdan Osman abi geliyor. Yok. Buradan geldim. Oğuz. otuza kadar sayın gidin. bir, iki, üç. Oyun başladı. Oğlum bibiler gözükmüyor ha.
Ben bu gözlükle görmüyorum. Yoksa birbirleri gidiyor.
Savunma yapıyorsun, gelsinler bırak. Hadi Osman abi. Osman abi ilk silahından vurdum. Sonra sırtından. Kafaya dikkat et, kafaya dikkat et. Osman abi. Ellerini açık mı seni? Aynı anda bir, iki, üç.
Onu yarım siper yaptı.
Oğlum pozisyonumu görmüyorum ya.
Ben de görmüyorum ki nereye gidiyor. Bilmiyorum ki. Bedo biraz yaklaşıyorum. Şarjörüm bitti.
Beni görüyor musun?
Ha? Oğlum öyle yapma, şu an kör atıyorsun Bedo. Ama kör atıyorsun.
Nerede Osman abi ya?
Osman abi diğer cam dolu.
Ha tamam aşağıda değil mi?
Aha. Savaşmaya devam et. Teslim ol. otuza kadar sayman lazım. Oraya git, teslim ol. Bedo kelepçeyi getir.
Yere yat. Yere yat. Bedo rehine sende.
Osman abi devam ediyor mu?
Tabii canım.
Oğlum madem size tutan var.
Teslim ol. Yere yat. Silahlarını bırakma, yere yat. Yere yat. Silahların şarjörünü çıkar. Yavaş hareket et. Silahını bırak. Bekle. Yat abi yere yat. Aç bacakları. Bediran. Bediran. Helikopter ara çıkış yapıyoruz. Getir onu buraya, getir. Buraya getir. Buraya getir. Kıyım yapacağız. Kafanı oynatma. Komutanım. <laughs> Bunlar bizim komutanım.
Teröristler yakalandı.
Getir buraya. Getir. Kıyım yapacağız.
Ulan namluyu ağzıma çevirmiş. <laughs> Şuradan pistole uzansam ağzıma Ben böyle geliyorum değil mi?
Doğan kötü. O zaman Doğan kötü çevirmedi.
Yat yere. Yat.
Bu nedir oğlum?
Sizin konuşmaya bile hakkınız yok.
Ya bu ne oğlum, adamlar bizi sikecek ya.
Oğuz normal mi oğlum böyle şeyler?
Şimdi Oğuz.
Domuz bağı yapıyor.
Lan baskı yapma, karnım ağrıdı.
Bombaları nereye sakladın?
Kimleri?
Bombaları nereye sakladın?
Bir
Pistol burada açık mı?
Bırak.
tanesi C.
Pistol aldım lan lan.
Bırak.
Bir tanesi Cevahir A V M'de.
Tavsiye etmiyorum.
Doğru söyle.
Cevahir A V M'de.
Pistolü versene.
Nerede?
Siktirin. Aa kulağım.
Şunu versene, gaz yok bunda.
<laughs> Kulağıma geldi.
Nerede?
Cevahir A V M'de.
Doğru mu söylüyor?
Doğru doğru vallahi doğru.
Tamam, inandım amına koyayım.
Amcaya bak, YouTube'a video çıkarmak için.
<laughs>
<laughs> Kulağımı sıktım amına koyayım.
Hop. Ben yeterince boncuk yedim oğlum yeter.
Ama var ya.
O atıyor, ben değil.
Çok güzel oyun oldu abi, ellerinize sağlık.
Sıkıştın orada Emre, çıkamadın ha.
Aga mermi bitti benim ya.
Ha?
Bayağı sat satıştık ama.
Vuramadım oğlum ben seni. Açıkta vurdum diye zannettim.
Güzel.
Abi sen beni orada iyi yakaladın ama sen benim
En son ne oldu biliyor musun? Emre'yi koşarken gördüm.
Baktım geri.
oraya saklanacağımı bekledin. Bir anda bir daha çıkınca sen kaldın değil mi?
Aynen aynen.
Emre ben seni koşarken gördüm, ne oldu biliyor musun? Senin dedim ki şansını seveyim.
Niye?
Tam şeye bir bastım. Şarjör çıkmış şurada şöyle duruyor.
Ben Bedo'ya güvendim.
<laughs> Atladı amına koyayım.
Ben bir de attığım birbirinin nereye gittiğini hiçbir şekilde görmüyorum.
Ben hiç ben, ben de ya hiç. Bak gram sana attığım boncuğu
Hiçbir şekilde.
Ben şurada seni
görmedim. Sıkıştırdım ya, kesin vurdum dedim. Pustun böyle bekliyorsun zannettim biliyor musun?
Zaten gözlerim görüyordum.
Yok.
Şurada arkada bir adım attı çıktın vurdun ya.
Sen beni orada bilmiyorum birbirinin nereye gitti abi, hiç gelmedi bana. O mesafeden hissetmemem mümkün değil.
Abi orada gözüküyor ama. Tabii tabii. Biraz kararlı Bir de açıkta vurdum zannettim, orada gelse hissederdim ya.
Oğlum Osman abiyle bir çatışmamız var. İkimiz de sıkıyoruz ama nereye sıkıyoruz?
Aynen aynen.
Oyun güzeldi ama.
Osman abi ben şurada vurdum.
Aynen vallahi sardı.
Orada mı vurdum, burada mı vurdum? Oğlum şurada çok fena sıkıştım lan camda.
Kaldı mı?
Bedo.